Bağışlamadığımız bir şeyle çok uzun bir süre yaşayıp fark etmeden yaşamak mümkündür. Öyle ki yüreğimizdeki ağırlığına alışır, orada olduğunu bile göremez hale geliriz. Ben kin tutmam diye düşünüyor olabilirsiniz. Hiç gerçekten canınız yandı mı? Biri size yalan söyledi mi? Başına bir kötülük gelse hiç üzülmem dediğiniz birileri var mı? Ya da düşündüğünüzde hala öfkelendiğiniz olaylar var mı? Mesela size adil davranmayan bir patronunuz. Belki biriyle bir işe girip dolandırıldınız ve aynısı o kişinin başına gelsin istiyorsunuz. Haksız yere suçlandığınız, yargılandığınız oldu mu? Bunların hangisini yaşamış olursanız olun, bağışlamak sizi özgür kılar. Geçmişte yaşadıklarınızın hala aynı derecede can sıkıcı gelmesi tam olarak bağışlamadığınızı gösterir. Ama yapabilirsiniz. Çünkü Tanrı inanılmaz büyüklükte suçlarımızı bile bağışladığı gibi, başkalarını bağışlamamız için bize güç verir.